Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar, Deniz babasından parkur yaptı. İndi parkuru Parkuru deneme zamanı.
Yaptık. Şimdi Deneyeceğiz bu parkurda.
Başla Deniz.
Önce hangi arabadan başlasam? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11. Gitti.
Deniz dedi.
Oy, bu olmadı. Burada. Oldu. Bu kazandı galiba.
Aa, olmadı.
Burada.
Olmadı.
Aa, buradan gidelim.
Ay, parkurumuz devrildi. Tez ol Deniz. Tez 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 ol. Başka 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 başka. Hop. Şimşek McQueen takımından.
Polis arabası mı bu?
Deniz, otobüsü dene Deniz.
Otobüs.
Okul otobüsünü dene. Okul otobüsünü dene, o çok hızlı o hızlı geliyor. Okul otobüsünü dene.
Hızlı geldi mi?
Dene dene, tez tez ol, tez ol. Ya da yeniden dene Deniz.
Ama bu ucuyla, ucuyla galiba.
Siz çok derin yapmışsınız da Deniz. Parkurumuzda sorun var. Aa, bakalım bakalım bakalım. Ay.